Meteli günler.
Herkese merhaba. Biz şimdi ne yapacağız anneciğim?
Oyun hamuru yapacağız.
Evet, kendi oyun hamurumuzu kendimiz yapmayı deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Ne koyuyoruz?
Oo.
Evet, unumuzu koy bakalım anneciğim. Koy buraya. Aferin. Ver bakalım bardağımızı. Sonra tuzumuzu koyuyoruz. Al bakalım. Tuzumuzu da koyduk. Ver bakalım. Ondan sonra tartar kremimizi dök döküyoruz. Onu da döktük. Ondan sonracığıma yağ koyacağız.
Ben.
Ama yağımızı ben koyayım. O çok dikkatli olması gerekiyor çünkü birazcık göz kararı. Yağımızı da koyduk. Ondan sonra ne renk yapacağız? Tamam, yapacaksın. Dur ama bundan çok az koyacağız. Bir saniye bunu ben koyayım anneciğim. Bir saniye.
Ben, ben, ben.
Çok az koyacağız ama. Getir bakayım. Tamam tamam. Ver bir. Ver bir. Ver annem. Aferin sana. Dur bakalım. Kırmızı oyun hamuru. Rengimizi de koyduk. Ve biraz jöle. Bunun hepsini koymayacağız anneciğim. O yüzden bir saniye. Ay tekrar düşürüyordun annem. Tut tut dur. <laughs> Döküyorduk arkadaşlar. Döktük hatta Mete saldırdığı için. Bir saniye anneciğim.
Anne, anne ben
Ama bak bundan çok koymayacağımız için. Tamam, yeterli.
birazcık da ben koyabilir miyim?
Yeterli annem, bir saniye.
Birazcık da ben koyabilir miyim?
Tamam, bu bitti zaten. Şimdi pişireceğiz ya bunu. Biz bir saniye, bir saniye olucum. Heh, bekle. Evet, bütün malzemelerimizi koyduk. Üzerine birazcık da.
Su su ben koyabilir miyim?
Bunu da az koyacağız. Hepsini koymuyorsun. Hepsini koyma anneciğim. Hepsini koymuyorsun. Neyse, koydu bakalım olacak mı? Göreceğiz arkadaşlar, bir bakalım.
Kıpkırmızı oldu ya.
Evet, kıpkırmızı oldu. Bakalım olacak mı?
Kan şeklinde oldu anne.
Evet, kan gibi oldu.
Ben yapacağım.
Tamam, karıştıralım. Bekle. Bir bakalım olacak mı? Evet, bizim oyun hamurumuz çok güzel oldu. Şimdi de sarısını yapıyor Mete. Değil mi anneciğim? Sarı.
Turuncuyu sapsarı.
Evet, kırmızıyı yaptık. Şimdi de sarı yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Bakın.
Değil mi? Son olarak da mavi hamurumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Hamurlarımız çok güzel oldu bizim, değil mi Meteciğim? Evet, son olarak da mavi hamurumuzu Mete pişiriyor. Biraz daha yavaş karıştır anneciğim.
Evet, biz oyun hamurlarımızı bitirdik. Hangi renk oyun hamurları yaptık anneciğim?
Yeşil.
Evet, biraz yeşilimiz koyu olmuş. Sonra tanıştıralım. Kırmızı. Kırmızı oyun hamuru. Sonra evet, kıpkırmızı.
Kırmızı. Sapsarı.
Sonra sarı oyun hamuru. Öbürü?
Masmavi.
Masmavi Play-Doh oyun hamurlarını biz kendimiz yaptık arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Artık siz de kendi oyun hamurlarınızı evde yapabilirsiniz.
Anne küçük arabalarımı getir.
Evet, Mete şimdi oyuncaklarıyla bu oyun hamurlarıyla oynayacak. Hadi al da gel bakalım anneciğim. Al da gel. Evet anneciğim, hamurlarımızı bir gösterelim. Ne kadar yumuşak olmuş. Kırmızımızı da gösterelim gördüğünüz gibi. Çok yumuşak. Hepsi böyle güzel vıcık vıcık bir hamur oldu. Değil mi anneciğim? Şuna da bakalım. Sarımız nasıl olmuş? Sarımız da oldukça güzel. Gördüğünüz gibi. Ve mavi. Mavi oyun hamurumuz da çok güzel olmuş. Hepsi yumuşacık hamurlar.
Anne bunun şekerine bir bak.
Evet. O ne renk anneciğim? Heh, o da yeşil hamurun. Yeşilimiz biraz koyu bir yeşil olmuş ama o da çok güzel. Aa, araba içinde kaldı.
<laughs> Arabayı görmedim.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi güzel güzel oyna bakalım anneciğim oyun hamurlarınla.